Merhaba sevgili arkadaşlar. TYT Fiziği kavram kavram özetlediğimiz serimizin 11. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Konumuz ne? Konumuz dalgalar. Hemen gelin dalgalarla alakalı bilmem gereken kavramları hızlıca birlikte özetleyelim. Gençler, bilmem gerekenler nelermiş şimdi? Dalgaları hayal etmekte bazen zorlanıyoruz. İlk olarak kendime şunu hatırlatacağım. Titreşim. Titreşim de bir hareketti, hatırlayın. Titreşim sayesinde enerjiyi ortama aktarıyoruz ve ortamdaki değişikliğe biz bu enerjini ne diyormuşuz? Dalga diyormuşuz. Yani dalga aslında bir enerji, yani titreşimle başlayan bir enerji dediniz. Dalgaların frekansının kaynağa bağlı olduğunu bileceğim. Kaynağı değiştirmediğin takdirde frekansımı değiştiremezsin. Frekans dediğim durum sıklıktı. Hatırlatacağım kendime. Dalgaların ilerleme hızı ise ortama bağlı. Peki bir bakalım ben ne çeşit dalgalar görüyorum? Burası benim için önem arz ediyor. Mekanik dalgaları görüyorum. Mekanik dalgalar için ortam gerekiyor. Elektromanyetik dalgalar ise boşlukta da yayılabiliyor. Ortamda da gidiyor ama boşlukta da gidebiliyor. Fakat mekanik dalgalar boşlukta yayılamıyor. Bunu hatırlattım. Mekanik dalgalardan neleri görüyorum? Yay, su, ses ve deprem dalgalarını görüyorum ki depremi de sadece yorum, depremden korunma yöntemleri olarak yorumlamanızı istiyoruz. Peki hocam siz madem dalga dediniz, bu dalgaların hızlarını konuşmamız istendi. O zaman ben bu hızı nasıl konuşabilirim? Yayların hızını ya da bir ip dalgasındaki hızı F bölü mü diye tanımlıyormuşum. Yani benim için aslında ortam benim kullandığım yayımın kalınlığına veya hafifliğine bağlıymış dememi istiyorsunuz. Ve hemen şöyle bir genelleme yapıyorum. Diğer tüm değişkenler aynıysa. Yani oturup da şunu kullanmanızı istemiyoruz. Kütlesi fazlaysa hocam o zaman benim için hızı daha yavaştır demeni istiyoruz. Su dalgaları için ortam neye bağlıdır? Hocam su miktarına bağlıdır. Suyun derinliğine. Su eğer ki daha derinse daha hızlıdır demenizi istiyoruz. Sese baktık, bir mekanik dalga dedik. Mekanik dalganın yayılabilmesi için ortama ihtiyaç var dedik. Eğer ki o ortamda daha fazla tanecik varsa daha hızlı ilerler. O yüzden de katılardaki hızı sesin daha fazladır gazlara göre diye yorumlamanı istiyoruz. Sıcak havalarda ses daha hareketlidir, enerjisi daha fazladır, enerji aktarımı daha kolay olur diyerek de sıcak havalarda ses daha hızlı ilerler diye de yorumlayabilirsin. Şimdi biz arkadaşlar dalgalarımızın hızlarının aslında ortama bağlı olduğunu söyledik ve bu ortamları analiz ettik. Gelin bakalım, bir de burada yansımalar var. Bu dalgalar bir yerden yansıyacak. Nasıl yansıyacak? Yay dalgaları için sabit ve serbest uçu dikkat edeceksin. Sabit ve serbest uçu için sabitte duvara çarpıyor, tepe taklak oluyorum. Serbestte geldiğim gibi geri yansıyorum diyebilmen lazım. Oradaki çizimlere bir dikkat edeceksin. Orada atlamayacaksın. İyi okuyacaksın soruyu. Su dalgaları nasıl yansır? Bunu konuşalım. Su dalgalarının yansıması aslında engelin şekline bağlı. Eğer ki düz ayna gibi bir engelse bildiğin ışık gibi çizip yansıtabilmem lazım. Kırılması ise ortamın değişikliğiyle alakalı bir durum. Yani aslında suyun ortamında ne var? Suyun derinliğiydi değil mi? Derinlik değişiyorsa o zaman hocam bu su dalgalarım kırılıyor diyebilmenizi istiyoruz. Şekilleri, çizimlere dikkat etmeniz gerekiyor. Sesin yansımasını da direkt eko diyoruz zaten. Günlük hayatta da çok kullandığımız kavramlar. Yani aslında arkadaşlar dalgaları biz sizlerle mekanik ve elektromanyetik diye ayırdık. Ortama ihtiyaç olan dalgaları yay, su, ses diye ayırdık. Buradaki hızların nelere bağlı olduğunu kendime hatırlattım. Nasıl yansıyacaklarını kendime hatırlattım. Hemen geldim elektromanyetik dalgalara dair konuşmam gerekenlere. Boşlukta da gidebileceğini söyledim.
Söylemiştik. Işığa dair her şeyi biz elektromanyetik dalga olarak konuşuyoruz arkadaşlar. Zaten elektrik ve manyetizmada yani ışık bulunduktan sonra elektromanyetik dalga olarak tanımlanıyor. Dolayısıyla her şey, ışığa dair her şeyi burada konuşabiliriz. Bunların dışında bilmemiz gereken dalgaları yorumlamamız gereken enine ve boyuna dalgalar. Yani titreşim doğrultusuna göre dalgalar olarak yorumlayacağız. Burada oturup da ya bununla bu dikse eninedir, bununla bu paralelse boyunadır demektense sana bir soru verilecek ve bu soruda aslında titreşim yönü ve dalganın ilerleme yönü anlatılacak. Bunun enine mi boyuna mı olduğunu konuşmanı isteyeceğiz. Yani bütün enine dalgaları bilmeni istememiz gibi bir durum söz konusu değil. Enine dalgayı kendine hemen hatırlattın. Titreşimin böyle, ilerleme yönü böyle, yani birbirlerine dikse enineydi. Titreşimi böyle verdim, ilerlemesi böyle, bunlar birbirlerine paralel, o zaman boyuna dalga demen gerektiğini unutmuyorsun. Arkadaşlar burada da bir tane formülümüz var. Aslında x eşittir v çarpı t'den gelmekte. Burada yerlerine yazdığımızda v eşittir lambda çarpı f geliyor. Lütfen yine 3 tane değişken var. Bir tanesini sabit tutman gerektiğini kendine hatırlat. Yani mesela de ki ortamları aynı, o zaman hızlar aynı. Dalga boyu ve frekansın ters orantılı olduğunu yorumlaman gerekiyor. Eğer ki frekans aynı, yani arkadaşlar kaynak aynı, o zaman hızla dalga boyunun birbiriyle doğru orantılı olduğunu bilmeni istiyoruz. Ha, ben hızı nasıl sana söyleyebilirim ortamı değiştirdim diye. Mesela atıyorum su dalgalarında bana diyebilir ki yüksekliğini artırdım. Aa, o zaman suyun ortamı değişti, yani hızı arttı, o zaman dalga boyu arttı. Demek ki frekans aynı diye yorumlamanı isteyecekler. Kendine bunları hatırlat. Tabii ki ses dalgasından bahsettik. Onun frekansını konuşmazsak olmaz. Onun frekansı aslında sesin yüksekliği diye tanımlanıyordu. Boyla ters orantılıydı. Frekansı büyük olanların, boyları küçük olanların sesleri ince geliyordu. Mesela Dilber Hoca çok konuşuyordu gibi. Frekansı az olanların ne oluyordu? Boyu uzun, yani erkekler, sesleri kalındı gibi yorumlamanızı istiyorduk. Burada gürlük dediğimiz kavramın genlik ve enerjiye bağlı olduğunu hatırlamanızı istiyorum. Tabii ki bunun dışında tını, yani frekansı aynı olan ama maddenin, yani çalgı aletinin cinsine göre değişmesinden kaynaklı tını vardı, rezonans vardı. Aslında her cismin doğal bir frekansı olduğu ve eğer ki sen bunları aynı frekansta bir etkide bulunursan ne oluyordu? Genliğini artırıyordun. Bu tarz kavramlar var. Fakat bilmemiz gereken en ana hattıyla arkadaşlar dalgaların bir enerji olduğunu, bu enerjilerin nasıl ilerlediğini, nasıl yansıdığını, nasıl ortam değiştirdiğini, su, ses gibi dalgalarda ortamın nelere bağlı olduğunu, hızın nelere bağlı olduğunu konuşmanız ve şekillere dikkat etmeniz. Bence gözünüzü korkutacak bir durum yok. Bu konuyla ve şekillerle alakalı daha ayrıntılı bilgi istiyorsanız konu anlatım videosuna gidiyorsunuz. Hocam ben her şeyde okeyim diyorsanız hemen soru çözüm videosuna zıplayabilirsiniz. Arkadaşlar bu içeriği beğeniyorsunuzdur umuyorum. Umuyorum ki size faydası dokunuyordur. Bundan beni de haberdar ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik benden bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.